Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda Asil var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Asil de tanıyan tanır, benim kardeşim. Yani kendisini de bilen bilir, tanıyan tanır. Evet arkadaşlar, hadi bakalım oyunumuza girelim. Asil'i hemen çağırıyoruz. Şu an Asil gel geldi. Evet, bence buradan bir Karate Spike'ımızı bitirelim diyorum.
Kaç tane kalmış Karate Spike?
İki tane kalmış. Ve ben burada Dynamike seçeceğim.
Ben çılgındayım şu an, bir tane kalıyor.
Şöyle Dynamike dokuz.
kalıyor. Sen ustada mısın?
Ben de çılgındayım. İki tane kalıyor işte. Bir çılgın bir de o. Neyse biz maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, maçımıza girdik. Rico var yan, yani yanımızda. Rico inşallah bot değilsindir. Evet, hemen şöyle Spike'a vuruyoruz. Bunun attığı şöyle attığı botları hemen öldürelim. Çünkü bize çok kötü hasar veriyorlar. Neyse arkadaşlar, şu Spike koşma.
Yakınlaşmış.
Spike'a özel gücümüzü attık, çok iyi.
Abi biraz fırlatıyor.
Ultimiz hemen doluyor ama da vida fırlatıyor.
Bir de fırlatıyor ne?
Abi üstüme özel yani ultisini atan bir Spike'ı yenme imkanım yok. Evet, şu an bütün yüreğimiz Asil'de.
Aa.
Asil onlara sataşmasan. Evet, şu an Rico da doğmuş. Rico bot mu? Yok.
Kaç.
Evet, çok güzel. Vurun arkadaşlar.
Kaç.
Şu an Rico ölüyor galiba.
Öl, öl, öl. Öfkelenme süresi gelmeden hızlıca öldürmemiz gerekiyor.
Evet ama yirmi beş saniyede bunu öldüremeyiz.
Zaten.
Çünkü kalkan
Ya hayır, özel gücümü kullanmıştım. Kalkanı varmış ya.
kalkan araya girmeseydi yenerdik bunu kısa sürede. Hemen özel gücümüzü atıyoruz.
Ultim gelmiş.
Canım iki yüz kırk.
Ben öldüm maalesef ki.
Ben çalıya mı saklansam ona mı sataşsam anlamadım.
Abi gittin.
Yok ya, ben de pro oyunculardan biriyim arkadaşlar. Pro oyuncu şüpheli.
Abi kaç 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 kaç.
Ya şu vida.
Pro, pro oyuncu ölmez.
Hayır. Ölmedim zaten.
Aa geliyor, yanına geliyor.
Git artık ya. Salmıyor bizi arkadaşlar.
Geber artık.
Asil özel gücümüzü ve e, özel ultilerimizi beraber atalım.
Tamam.
üç. Dur.
Ya.
Koşan bir adama nasıl ulti atabiliyoruz?
Öldüm. Kesin öldüm.
Abi ölürsen bak Şiriko öldü kesin bak.
Şu bir gitse
Aha.
ben de öleceğim gibi geldi. Canıma bak ama. Ama canıma bak.
Tam da yirmi kalmıştı ha.
O yirmi saniye dayanabilir miyim sizce o canla?
Tabii ki de bir dakika bir dakika. Tabii ki de Frank seçmeyeceğiz kardeş.
Evet arkadaşlar, şu an kardeşime savaşçı öneriyorum. Beri seç diyormuşum. Ee,
Böyle seçim.
bence arkadaşlar Nani seçsin.
Nani mi?
Evet. Hem uzaktan vuruyor arkadaşlar hem de Nani'nin özel gücü. O gümüş Nani var abimizde.
Arkadaşlar ben bunu çok biriktirerek almıştım. on bin elması aldım ben bunu.
Neyse biz girelim maçımıza.
İyi, çok güzel.
Abi Edgar gelmiş.
Abi bunları Edgar seçmezsin yani ya.
Ben de Spike maçında Spike seçtim tabii ki de. Ne?
Hehehe.
Hadi ya. Ya Edgar bot ama. Edgar niye seçersin bu maçta ya?
Arkadaşlar bu arada o abimiz bizi izliyorsa abicim ne olur bot olma. Ne olur.
Bot kesin. Nani bot mu?
Nani ben.
Bot musun Asil?
Dedim ben sana Nani seçme diye sen Hayır.
Hayır bot musun? Ya ben Nani ile mükemmel oynarım.
Mükemmel.
Bu arada arkadaşlar sıkıntı karakter değil Asil'de. Yine kendisine bir şey sanmalar neyse.
Ya adam gitmiş yakından vuran karakter seçmiş. Böyle de ölürsün kardeşim.
Ha ben atıyorum ya iğne denk gelsin ya da bu şey gelsin neyse.
Hayır hayır hayır, hayır. Koşma gitsin evet.
Evet arkadaşlar.
O vida şeyini atarsa biz gene öldüreceğiz, öleceğiz. Aa attı vida. Vida attı.
Aa, abi Vita niye atarsın? Oha! Asil kaç artık. Vur artık şuna.
Gel lan buraya.
İnşallah kaktüse değmez neyse.
Çat.
<laughs> Ha Edgar bot.
<laughs> Adamı öldüreyim.
Edgar bot.
Adamı öldüreyim derken yanlışlıkla kendimi öldürdüm.
Edgar bot.
Edgar! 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 Bir de üstüne atlıyor abi, sen nasıl bir şeysin ya?
Edgar bot.
Adam adam şey çıktı ya. Bot ya.
Supercell lütfen şu Edgar'a ban getirir misin?
Botlara ban.
Benim yerime nereden biliyor ya? Şaka ya.
Allah koşuyor.
Nasıl git çalıdan at ultiyi git.
Ben gideceğim. Çalıdan açacağım.
Öldün.
Allah!
Vallahi arkadaşlar şu an Asil ölümle burun buruna.
Bak Edgar gidiyor, yakınına gidiyor. Böyle de olur Edgar.
Arkadaşlar şöyle şöyle kalkan varken öldüreyim şunu, öldüremedim.
Buraya
Ben öldüm yine. Bot gibi oynuyorum ya. Şuna vur ya, ölsün yandaki.
Hey. Kaç.
Asil öldü arkadaşlar. Cenaze namazımızı okuyalım bence artık. Asil çıldırdı adam ya. Allah aşkına deliye dönmesin.
Deliye dönerse biz bittik zaten.
Deliye dönenlerin nasıl yürüdüğünü ve nasıl vurduğunu.
<laughs> Orası vuruş ama doğru ya. Bak gene öldüm ha.
Ben bot gibi oynuyorum. Bak Edgar'la ben botuz yani. Bu ne biçim bir maç?
Abi at artık şu özel gücü. Ya özel gücü attın mı? Kalkan aklına geldi kardeşim ya.
O yüzden atmadım zaten. Biliyorum kalkan çıkacağını.
O özel gücün ne kadar emek verilerek aldığını biliyor musun?
Vallahi hiç emek vermedim, hemen geldi. Neyse.
Allah. Allah'ın ismini alıyorum ha. Allah diyorum, inşallah güzel bir şeyler olur. Gel buraya.
Evet.
Gel gel gel. Ya çok kaktüse değdi özel gücüm ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne?
Zaten kendisi de kaktüs.
Asil sen dedin ya Allah'ın ismini alıyorum falan.
Aha.
<laughs> Arkadaşlar eskiden bana da söylemişti. Allah'ın ismini alıyorum bak, Allah'ın ismini. Arkadaşlar habire öyle diyor. Sıktı canımı bu da. Ooo!
O yüzden bana üç kere.
Aa, yenilmez moda dönmesin. Abo, yenilmez moda.
Yenilmem malı dönsün. Abi kararıyor her taraf, bir şeyler oluyor buna.
Evet, yenilmez mod gerçekten yenilmiyor.
Abi.
Aa, hayır hayır hayır.
Oo nasıl koşuyor öyle?
Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Oha!
Adam öküz gibi koşuyor maşallah.
Yenilmez modda yenersek yuh değil. Aa! Git!
beş, dört, üç saniye kaldı.
Ya üç saniye ne dayanacağım buna ya.
Oha dört kere.
Spike da bile ölüyorsa. Abi ben burada gidiyorum, bir açıyorum.
Geliyor arkadaşını.
Bir açacağım abi ben burada. Direkt bir açıyorum. Keyfime de bakıyorum abi. Bana ne yani.
Ya bana ne, bana ne.
Neyse bas. Arkadaşlar Asil dünyanın en bot karakterini seçmiş. Özel gücü hiçbir şeye yaramayacak karakteri seçmiş. Gelin bakalım Asil'in bot gibi oynayışını beraber izleyelim arkadaşlar. Şu an kendisini zorluyor. Böyle böyle hareketler yapmak için. İğrenç iğrenç sesler çıkartıyor.
Ya bu sütün özel gücü niye bu kadar az bak.
E sen, ben mi seç dedim sana Stu'yu?
Ama yani Supercell'de bilmiyorum.
Nani'ye laf eden çocuk Stu'yu seçiyor bu maçta.
Ben yakarım böyle.
Arkadaşlar vallahi B'nin ikinci vuruşuyla ben yaşarım bu kadar.
Yakarım.
Bu arada birinin ikinci vuruş falan olmasaydı, full ikinci vuruş olsaydı.
Abi çok haksızlık olurdu, bir de efsanevi karakter olurdu.
Evet.
Yani ikinci vuruşuyla habire üç bin dokuz yüz atarsa üç bin dokuz yüz altmış bir de.
Doğru.
Evet. Of.
Ya kaçıyordum.
Aa.
Abi şuna
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an
çıldırma süresine elli saniye kalmış.
biz ne kaybedeceğiz?
Abo! Vidalar attı. Abi sen öldün mü? Doğmuş.
Yeni doğdum.
Kaç kaç. Ah.
Şöyle atıyoruz hemen. Kalkan gelmedi bu arada. Şöyle. Öyle bir öyle bir şey veriyoruz ki buna hasar. Adam akşam yerinden kalkamayacak.
<laughs>
O nasıl gülüştü bu arada?
Arkadaşlar yenilmez moda gelince adama gerçekten bir şeyler oluyor bu arada.
Adam.
Adam adamlıktan çıkıyor.
Adam değil ki adamlıktan çık.
Ha ha, kaktüs kaktüs kaktüsden çıkıyor.
Kaktük.
Kaktüs tükür.
Asil'le Türkçe öğreniyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Neyse.
Kaç kaç kaç.
Vur artık.
Aa! Vuramıyorum ki adama. Şu özel gücü kullanmak için şu dibe girmem gerek.
Abi vallahi bu ne biçim bir oyun.
Baba.
Bir daha seçmiyorum Billy'yi.
Hayır ya. <laughs> Habire ölüp duruyorum. Bu nasıl bir şey? Bak gene bu da öldü yani. Yavaş yürüyor adam. Ne yapabiliriz?
Al.
Sen öldün değil mi abi?
Yok cinim ben. Etrafta dolaşıyorum. Öldü ya.
Allah adam az yürümesine rağmen dayandı. Helal olsun.
Aha orada ne öyle?
Öyle. O ne?
Orada kaç tane var? İnşallah bitmiştir. Aa!
Oha, iki tane. İki tane.
Ah. Lan bir tane. Bitti değil mi?
Hayır bak şurada bir tane daha var. İki tane daha.
Ha, bunları biliyorum da o çalılıkta.
Ya abi geldim geldim geldim.
Of. Ya kaç tane atıyor ya?
Kaç kaç kaç.
Attım şöyle iki.
Yenilmez moda geçiyor gene ya.
Abi hayır ya, hayır.
Sen zaten yenilmezsin, imkansız. Aha mey mey. O.
sekiz bit.
Oha.
Oha.
Evet.
Yani adam bunda ölmesi gel.
Evet, bu şey yeterli artık. Evet arkadaşlar, tabii ki de çift hesaplaşmada. Hile seçeceğim. Evet. Başlayalım maçımıza.
Ben
Evet.
abi çok ya bu endermiş ya, ben de bir açıyorsun.
Ender kostüm almış. Aldım mı? Çıktı mı?
Ya, çıktı. Çoktan çıktı bile.
O zaman yapacak bir şey yok.
Sen bana mı karışıyorsun kardeş? Bana mı?
Arkadaşlar Lily ile maçta e, yenilme imkanımızın düşük olduğunu düşünüyorum.
Ne oluyor?
Mesela ben bunu öldüremem burada.
Abi o kaç.
Kaç.
Bana yaklaştın mı öldürürüm seni. Ben buldan beterim ha.
Kaç artık. <laughs> Kaç artık. Kaç! Arkadaşlar özür dilerim, daha demin biraz ulti açtım. Bas artık.
Tabii ki de seçeceğim.
Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Asil bu seçmiş. Mal Asil.
Molasın diyordu abi daha demin. Ne oldu?
Sen zaten malsın, öldürmenle bir alakası yok yani. O so of bir laf sokmuşum. Ne oldu? Ne oldu? Bana diyordu arkadaşlar ne aldı ne aldı, kendisi öldü. Ne oldu? Bir dakika, benim ultim.
Güzel.
Dancin nereye gitti? Gel buraya Hank. Hank doğuşuna pişman edeceğim seni Hank, gel buraya.
Ya bana.
Hank. Çok bağırıyor.
Abim gene on iki açtı.
Bak Sam lütfen bak. Kibarca konuşuyorum lütfen.
Sen gel buraya.
Sam. Hank gel buraya, öldüreceğim seni Hank, gel buraya.
Tabii de.
Tamam. Hank'i çok şükür ki öldürdük.
Selamünaleyküm. Dedim ya.
Evet. Şöyle bakıyoruz, birileri var mı? Bir sprey atalım şuraya şöyle.
Burada
Tamam.
Ay öküz olma vakti geldi.
Aha. Sen öküz olmadan biz öldürürüz Asil Bey. Evet arkadaşlar basalım ya. Basalım. Evet.
Kısa kısa olsun.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Aga ismi çok
Ya sus! Devam ediyoruz. Ee, ya sus.
İsmi çok güzel. Abi.
Arkadaşlar şurada. Of.
Abi geldi.
Ya ben kaçacağım.
Yakaladım baba.
Ben kaçacağım. Kaçamadan önce söylemem. Gelin arkadaşlar bombok bir şey açalım. Bombok. Yani şuna bakın. Yani hayatımda en bok hediye.
Allah'ım. Sil şunu ya. Of. En bok hediye. Açık konuşalım. Neyse aldık arkadaşlar. Bari Max'imiz biraz yükseldi. Neyse bakalım. Hadi bakalım.
Bakın.
Bir basalım biz böyle.
Ya ben ilk seçimde karakter seçmek istiyorum.
Seni Asil'i de bekliyoruz. Ne seçmek istiyorsun? Evet arkadaşlar, Asil'in bot karakterleri part ikiye hoş geldiniz.
Abi.
El Primo. Şimdi arkadaşlar şu Edgar Asil'e bir sataşsın. Göreceğiz. Neyse vakit doldu, devran geldi diyelim.
Bu adamla bayağı kastı kastı.
Şurada şöyle Bull'u öldüreceğim. Şimdi bu Bull gitti. Bu bir. Bak şu sen de gitti, bu iki. Ben de gittim, bu üç. Ha, bak bakın izleyin arkadaşlar. Hala Asil yakından vurduğu halde boğuya sataşıyor. Bakın. Al abi. Al. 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 Bak şimdi. Bak. Kesin burada birinden ölecek. Oo! El Primo öyle güzel oynuyormuş.
Hı hı. Aha orada bu var.
Ben ölürdüm orada.
Daha demin öldürdüm bu oldu. Ben de
Uf.
çok iyi sataştın abi adam.
Okey, güzel maçtı.
Epim'in dişleri niye öyle ya? Kafam kadar dişi var.
Neyse basalım biz. Basalım biz. Evet. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Annem çağırdı. Biraz. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık ve Asil'in bot karakterleri bitti. Uf abi bunlar ne ama ya. Ya kaç sen de artık oradan başka.
Aa, Frank geliyor. <laughs> Tamam.
Arkadaşlar Asil Frank çok abartıyor bence. Yani o da bot bir karakter yani.
Tamam.
Jesse Asil'i tekler ama Asil'in farkın.
Ne oldu?
Gel Jesse gel.
<laughs>
Evet şu şeyti pataklayacağım bu şeyi, tamam. Çok bağır. Ya yine bu Surge geldi beni buldu. Yine bu Surge, zıkkım Surge geldi beni buldu. Kaç!
Selamünaleyküm.
Kaç diyoruz. At onlara sataşma. Uuu, o takım felç edici takım.
Oo, Frank dal. Abi bu arada en korktuğum şey. Aa bak bu özel gücü bir atsın ben bittim bu arada.
Aha Mandy. Mandy. Mandy'nin inşallah hiper şarjı yoktur.
Ama ikimiz de yakından vuran karakter seç. Bunu nasıl öldüreceğiz şimdi?
Abo.
Uzaktan bir de feci vuruyor.
Abi de Surge.
Aa gene geldi. Oh Max var. Abi, abi herkes bize sataşması Frank.
Abo Frank de var. Ben bu Max'i felç edeceğim.
Abi seni dondurdu bile.
Ben bu Max'i felç ettim. Ben bu Max'i felç ettim.
Yani bunu felç ettim.
Öl artık Max.
Gel lan buraya. Gel oraya.
Max öl artık. Nerede lan bu Max?
Gel lan buraya. Hey, sen bana vurdun.
Max öl.
Sen bana vurdun. Sen.
Max
Ne vurdum? Ne?
Max.
Tam yeni vurdum.
Max Allah belanı ver. Öl. Arkadaşlar Asil burada can çekişiyor. Ben bir Max'i öldüremedim.
Hi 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 hi.
Oo, bu Stu'ya sataşmak.
Ya bu Stu yani abi biz on üçüz yani bundan mı kaçacağız? Gel lan buraya şimdi. Adam.
Aha ben orada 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 da. Ne? İkimiz arkadaşlar daha demin de Asil'in dediği gibi ikimiz de yakından vuran karakter seçmişiz ve karşımıza Berry gelmiş yani. Böyle bir şans.
Oo.
Neyse.
Şurada iki tane üç var.
Aba burada reziller oğlum. Poco felç edeceğim. Abo.
Ha! Poco felç edici durum.
Şurada biri vardı. Ulti mi atsam ben bir yere?
Aa, Primo benden bir tane daha. Selamünaleyküm.
Bir dakika, bir sıkıntımız var. Ee, oyunda kit var.
Ne? Vallahi beni öldürüyor şu an.
Bak Berry sekiz biti öldürülmüş. Berry bizi de öldürür.
Özel gücüm olmasaydı ben bittim bu arada. Kit beni öldürüyordu.
Ben şu an birine ulti at.
Aa ben niye kit seçmiyorum?
Benim canım çok birine ulti atmak istedi.
Aa ben kit seçtim.
Mesela şu, şu Berry'yi felç edeceğim ben.
Aa özel güç gitti bakayım.
Berry gel buraya. Sen benim...
Beri gel buraya sen abimin özel gücünü
Of Berry uçtu. Berry uçtu.
seni.
Asil onu ben öldüreceğim. Ne olur bak. İçimde kalan çocuk. Oh kudu. Neyse.
Neredesin özel gelin ben şimdi özel gücümü bir atacağım. Pert edici durumu alacaksın.
Nerede bunlar abi? Şimdi bak Jesse'nin tarafı burada ve Jesse de burada. Evet burada.
Aa ben sekiz.
Uf, burada çok pis şeyler oluyor. Abi sekiz bit tarama lütfen.
Bu arada sekiz bir tarıyor ya. Adamın dibine girdim beni öldürüyor ya, uzaktan tarıyor.
Beri geber.
Şu an bottan geberiyordum daha demin.
Allah'ım ölüyorum.
<laughs> Botlar ölüyorduk ikimiz. On bize böyle pusuyorlar.
Ona, ona ultimi atmasam gece yatamam.
Nerede ki bu? Oho.
Ultimi attım gece yatacağım. Gece yatacağım. Yes. Arkadaşlar felç edici bir maç oldu. beş kişi öldürdüm. Neyse. <laughs> Ne? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bok bir, bok bir star hediyesi. Bundan ne çıktı? Bok gibi bir şey çıktı. Neyse. Yine bu. Yine bok gibi bir şey. Yani biz böyle çok rahatız abi. Dinleyin, izleyin, ahali duysun. Arkadaşlar Asil kedi seçti. Ben de maymun seçtim. Yani maymun seçtim.
Kediyle maymun hiç anlaşamıyor bu arada.
Maymun. <laughs> Abi kediyle maymunun bir araya geldiğini ne zaman gördün de sallıyorsun? Ben bu kostümü severim abi.
Oo, iki tane. İki tane bir de. Gel lan buraya.
Ben şuna vurayım mı?
Öldürdüm seni, öldürdüm.
Vurayım.
Ya öldürdüm derken adam beni öldürdü. Abi kaç ondan. Sana özel gücünü bir kullanırım.
Ben kalkanla basacağım o Edgar'a.
Abi o... He tamam. Edgar gitti. Şu arada Edgar'ı çok abarttılar ya. Supercell bir de Edgar'ı destansı adam gitmiş abartıyor. Çok abarttılar. Supercell Edgar'ı.
Abi evet çok iyiyim.
Gel lan buraya. Gel gel.
Kuduruyoruz bu maç.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu an girdik. Arkadaşlar birazdan yapay öğretmen çekeceğim bu arada kanalıma, haberiniz olsun. Abi bu Edgar.
Oha! Emz oha!
Abi Emz uzaktan vurmasın.
Oha!
Oyunu bırakıyorum abi. Oyunu bırakıyorum ben.
Ya ben seçmem ya.
Arkadaşlar evet artık oyunu bırakıyorum dedim. Gerçekten bırakıyorum.
Benim şimdi oldu.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz artık burada maçı bitiriyoruz.
Vay abinin seçtiği kostüm. Delileşmeye başladık ya. Arkadaşlar bu arada bu Poco'da bir şeyler var.
Çok güçlü.
Çok güçlü.
Hatta gel, isterseniz son maçımızda Poco Emz'le girelim. Bir görelim Poco'nun şeyini.
Arkadaşlar bu arada bu D J Emz de çok güçlü bir karakter.
Evet arkadaşlar D J Emz de diğer Emz'e göre vuruşları daha ince ve daha çok hasar veriyor.
Evet arkadaşlar.
Bana öyle geldi.
Arkadaşlar bu hatta hiper şarjlı bir kostüm. Hiper şarj kostümü.
Hiper şarj kostüm arkadaşlar. Benimki de efsanevi kostüm. Ay yok, benimki de hiper şarj kostümü bilenlere göre.
Evet arkadaşlar çok nadir bulunuyor bunlar.
Evet arkadaşlar bu D J Poco bana nereden çıkmıştı?
Genellikle.
Tape kutusundan çıkmıştı. Tape kutusunu da bilmeyenler için söyleyeyim. Subway Surf etkinliğinde mega kutu gibi çıkan kutular. O beni öldürdü.
Oo,
Really. Gülüşüm.
arkadaşlar bir de bana dün e, şaka mı şeker mi kutusundan hem arkadaşlar dokuz çıktı, iki tane karakter çıktı.
Evet.
Hem Kit çıktı hem de Pearl çıktı.
Pearl. Gülüşüm bana. Neyse.
Gelemezsen.
Of.
Güzel.
Felç ettim.
Bebeğim ya. Orası bunu.
Squeak ne olur yapma. Squeak öl.
Oh my god.
Squeak gerçekten oh my god artık. Neyse arkadaşlar.
Abi bunun özel gücü bayağı geniş. Değişiklik var gerçekten.
Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aa bakın şurada bir tane şeker kalmış. Gelin oynayalım.
Arkadaşlar şimdi size dünyada gelip gördüğünüz en güzel kostümü göstereceğim.
Poco'yla girmeyeceğim ama. Rico hiç oynamıyorum. Ama Rico'yu sevmiyorum.
Çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Dünyada gördüğünüz en güzel kostüm arkadaşlar.
Charlie seçeceğim.
Yani biliyorsun oha diyeceksin.
Benim de arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterlerim bunlar. Asil ne anlatıyor, ben ne anlatıyorum. Neyse benim karakterlerim sus artık.
Arkadaşlar oha diyeceğiniz bir kostüm buldum.
Benim karakterlerim bunlar. Lumi seçeyim mi? Yok yok Charlie seçeyim. Evet Asil göster artık. Biz bekliyoruz şu an.
Game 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 game.
Nasıl?
Evet arkadaşlar. Ay bu kostüm çok tatlı. Ben çok seviyorum. Arkadaşlar bu kostüm Basasil.
Gel.
Arkadaşlar bu kostüm Asil'e çok eskiden gelmiş. Yumurta etkinliği vardı eskiden, ondan gelmiş. Eskiden arkadaşlar bilen bilir, böyle yumurtayı böyle pençeliyorduk, yumurtayı falan çıkıyordu.
Evet arkadaşlar o çok güzeldi.
Ondan gelmiş.
Bana ondan dinozor baz çıkmıştı.
Evet. Evet arkadaşlar ve Dinozor Buzz da güzel bir karakter.
Arkadaşlar bana bu hesap neden bu kadar çok karakterim var? kırk sekiz karakterim var.
Aa.
Arkadaşlar Arkadaşlar kırk sekiz karakter kötü falan diyorsunuz ama arkadaşlar en efsanevi karakterim olduğu için arkadaşlar bunları nereden aldım?
Evet çok şurada Albay Ruffs var sanki, evet. Albay Ruffs.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben her gün bir tane bir kostüm veya şey çıkartıyorum.
Abi şurada biri var. Evet mister P varmış. Şöyle hemen attım, mister P'yi öldürdüm.
Arkadaşlar bu arada bende bir de şövalye şövalye şey var.
Abi gazı hemen bunun içine almam lazım. Of. Canım gidiyordu arkadaşlar.
Şövalye Frank diğer hesabımda.
Gaz çıkar çıkmaz şöyle vuralım gaza. Gaz öl artık. Gaz öl artık. Okey. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Gaz'la Jessie miydi? Evet galiba. Gaz'la Jessie bir, bir gün bir ormana girmişlerdi ve Charlie'yi görmüşlerdi. Neyse. Aha şurada biri var. Ormana değil sirke pardon. Şu Bull'u öldürelim. Şu Nita'yı da kozanın içine alalım. Nita'yı da hemen çıkar çıkmaz felç edelim ve oyunu bitirelim.
Arkadaşlar benim, benim diğer hesabımda e, Şövalye Frank var.
Okey. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çok güçlü bir kostüm, efsanevi. Evet arkadaşlar abone olan her kişiye e, bir like atacağım.
Saçma konuştu. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay. Görüşürüz.